Merhaba çocuklar. Bugün size harika bir sorunun cevabını vereceğim. Gökyüzü neden mavi? Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Öncelikle bilmeniz gereken bir şey var. Güneşin ışığı beyaz gibi görünür ama aslında içinde bir sürü renk var. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Tıpkı gökkuşağı gibi. Ama gökyüzüne baktığımızda neden hepsini değil de sadece maviyi görüyoruz, biliyor musunuz? Bunun sırrı, havanın içinde saklı. Havada milyonlarca küçücük molekül var. Güneş ışığı bu moleküllere çarptığında, renkler havada yayılmaya başlar. Ama mavi renk diğerlerinden daha çok yayılır. Çünkü mavi ışığın dalgaları küçücük ve çok hızlıdır. Bunu şöyle düşünün, mavi ışık, tıpkı zıp zıp bir top gibi havada sıçrar ve her yere yayılır. Bu yüzden gökyüzüne baktığınızda mavi görünür. Eğlenceli bir bilgi, değil mi? Peki ya akşam olunca ne oluyor? O zaman güneş ışığı daha uzun bir yolculuğa çıkıyor ve mavi ışık kayboluyor. Geriye sadece turuncu ve kırmızı renkler kalıyor. İşte bu yüzden gün batımı o kadar güzel görünüyor. Artık gökyüzüne her baktığınızda bu sırrı hatırlayabilirsiniz. Bilim ne kadar eğlenceli, değil mi? Şimdi gidin, arkadaşlarınıza da anlatın. Görüşürüz çocuklar.